Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yine size ÖSYM mantığında, yani 2019 parçalı bir polinom sorusu yanlış hatırlamıyorsam, yine kökleri verilmiş tarzda bir soruydu. Biz o sorudan ilham alaraktan bu soruyu oluşturdum arkadaşlar. Tam bir türev, öğretici bir türev sorusu diyebilirim. Yani türev alınırken nelere dikkat edilmesi lazım? Mesela türevin tanımlanmasında neler bilinmesi lazım, değil mi? Mesela f türev fonksiyonunda tanımlı olması için f fonksiyonunda ne şartlar gerçekleşmesi lazım? Öğreten bir soru aslında. Bunu da dikkat ettik mi bütün soruları yaparız diye, yani bu tarz soruları diyeyim, bu tarz soruları yaparız artık yani. Evet arkadaşlar, hemen vakit kaybetmeden çözüme geçelim. Gençler, sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonunun x 1 noktasına türevinin bir tam sayıya eşit olduğu bilinmektedir. Buna göre koordinatları üzerine, yani koordinat düzlemi üzerine çizilmiş f fonksiyonun grafiklerinden hangileri grafiği olabilir? Yani fonksiyonun grafiklerinden hangileri f fonksiyonunun grafiği olabilir? Şimdi arkadaşlar f etmemiz gereken durumlar var tabii ki tanımlı olması için. Öncelikle o noktada sürekli olması şartı var. Direkt şuraya sürekli yazıyorum arkadaşlar. Limitli olması şartı var. Bir de şu şart var. F1 pozitif. Yani f türev 1 pozitif, f türev 1 negatif. Yani sağdan ve soldan gelen eğimleri, f fonksiyonundaki eğimleri, türev zaten eğim demekti. Sağdan ve soldan gelen eğimleri birbirine eşit olması gerekli. Arkadaşlar bu sürekli zaten limitli içinde barındırdığı için direkt sürekli ve sağdan ve soldan türevleri, eğimleri eşit olduğu var aslında. Hemen grafiklere gidelim. Bir noktasında, öncelikle birinci öncülümüzü şöyle bir yakınlaştırayım. Bir noktasında sağdan ve soldan türevi kırılma noktası değil yani. Aynı zamanda sürekli. O yüzden birinci ifademiz doğru arkadaşlar. İkinci grafiğimizde ise şöyle açayım, zaten belirgin bir şekilde gözüküyor. İkinci grafiğimizde ise arkadaşlar 1'e 3 noktasında bakıyorum, sağdan yaklaştım eğim 0. Ama soldan yaklaştığımda eğim pozitif olduğunu görüyorum. İşte bu kırılma noktasıdır. Bu şartı sağlamadı. Süreklilik tabii ki var. Limitlilik o da var. Ancak dediğim gibi kırılma noktası olduğu için ikinciyi öncülümü kabul etmiyorum. Üçüncü öncülümde sağdan ve soldan türevleri eşit diyorsun. Yani eğimleri eşit. Doğru, doğrudan ama tanımlı değil. Tanımlılık sürekliliği bozuyor. Limitli doğru ama sürekliliği bozuyor. İşte bu yüzden arkadaşlar üçüncü öncülümüzde doğru kabul etmiyoruz. İfademiz yalnız 1 olacak.
Arkadaşlar çok basit, yani türevi öğrenen birisi rahatlıkla, kolaylıkla yapabileceğini düşünüyorum bu soruyu. Temel bir soru zaten. Yani sınavda da es geçilmeyeceğini düşünüyorum. Zaten 2019 AYT'de de eğimle yine türev ve normal, yani türevinin grafiği ve normal fonksiyonun grafiği arasında bir bağlantı kurmanızı istiyor sizden. Bu da aynı şekilde düşünüyorum. Tabii ona göre biraz daha basit bir soru. Tanımlılığın şartının bilinmesi gereken bir soru arkadaşlar. O yüzden bu tarz dikkat edelim. Böyle sorulara dikkat edelim arkadaşlar. Müfredat kapsamında özellikle çok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza like atıp abone olursanız çok sevinirim. Tabii ki görüş ve önerilerinizi yorum olarak belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar. Herkese sınavda başarılar diliyorum.